Herkese selamlar arkadaşlar. İkbal Yakıcı'nın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün iki tane şundan oynayacağız. Gece devam et. altıncı gecedeyiz. İlk klası. Size şöyle uzun uzun bakın, bir tane madenci, bir tane kılıçlı, on dokuz tane okçu, on yedi tane Ispartalı, bir tane de bir tane de cam basmış. Bu arada kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Vallahi üç bin altı yüz altmış liramız var. Biz burada atak, atakta kalsak çokçular hepsini alıyor ya. Şunlar çok güçlü. Şu altı Ispartalılar da güçlü. Adam geliyor. Saldır. Abo, hepsi yerde. Yerde seriliyor. Lan bizimki ölecek. Hayır. Bu serilerin devamı için aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Saldırın aslanları, vatan millet sakarya. O yerdik, içirdik, akşama dolma pişirdik. Bu videonun devamı da gelecek. Saat bir kırk beşte dediğim gibi. İki tane var. Kime versek? Madenci ve Isparta'nın kalkanını verelim. Bunlar lazım. Bunu siz hatta geri girin. Şunu bir öldürelim. Şu ölsün ya. Şu ölsün arkadaşlar bu. Ya. Çok yer kaplıyor. Keşke almasaydık ya. Şunu bir öldürün ya.
Hadi hadi öldürün, hadi hadi hadi. Gibi gidiyor lan. Yuh. Bu serinin devamı için aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. La gitti la. Yuh. Bayağı yer kaplıyormuş. üç kişilik. Haydi saldırın aslanlarım. Allah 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 Allah. Vatan millet Sakarya. üç, iki, bir. Ya siz niye duruyorsunuz burada, saldırsanıza. Okçularım. Ateş! Abo. Hiçbiri ölmemiş lan, yuh. Korktunuz değil mi? Korktunuz. iki yüz kırk iki tane öldürmüşüz. Kaydet'ten çık. Şimdi bir tane turnuva oynayalım. Sonra video bitsin. Önceki bölüm burada kalmıştı. İki dakikada çok miktarlı altına başlar. Tamam kardeşim. yirmi lan yirmi beş tane ver. Madenciye vererek madenciler adam, adamdır. Gerisi yalandır. Yani keşke şeye vermeseydik ama olsun. Bir sürü madenci. Bastım. Balla balla Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın bastım. Ahmetler neredesiniz oğlum? on bin lirayla başladım. Ama yüz bin lirayla bak. Tamam, ordumuz elli kişilik. Ordumuz elli kişilik. Haydi saldır. Allah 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 Allah. Sormayın arkanızda. Sık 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 sık.
Okçularla aldık ve bitti. Final var. Finalde de oynuyor.
I'll take care of this. Gold is great. Gold is great.
Üh. Ana. Lan. Kocaman bir dev basmış. Bassın, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ki. Yendik. Şiş. Ne oldu lan? Dev bastığında ne oldu oğlum? Ne oldu? Bugün yeni bölümü gelir. Saat bir kırk beşte dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.